Ee, sanatçı dostlarımız, siyasetçi dostlarımızla, bürokrat dostlarımızla e, zaman zaman görüşmeler yaptık. Onlardan bize gelen mesajlar var. İsterseniz birkaç e, dostumuzun mesajını bu bölümde izleyelim, bakalım neler diyorlar. O mesajdan sonra tekrar burada bahçıvanımıza devam etmiş olacağız.
Efendim merhabalar. Hakikaten sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Ve bu dönemde gerçekten millet olmak ne demek, dayanışmak ne demek, bunu öğrenmek, bunu tecrübe etmek ve bunu bütün dünyaya göstermek adına elimizde muhteşem ve mükemmel bir fırsat var. Eğer gerçekten ülkemizi, milletimizi, yan komşumuzu, mahalledeki tanışlarımızı seviyorsak lütfen evden çıkmayın. Sizler genç olabilirsiniz, hastalık sizi çok ağır etkilemiyor olabilir ama en büyük taşıyıcı adayları sizlersiniz. Lütfen aileni, ülkeni ve milletini seviyorsan evde kal.
Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Tenim ki solmuş tenime, sen benden gittin gideli. Tenim ki solmuş tenime, sen benden gittin gideli. Hayat eve sığar. Evde kal Türkiye.
Ülke olarak ve dünya olarak zor günlerden geçiyoruz. Ama kesinlikle üstesinden gelinemeyecek bir problem değil. Zor günlerde yapılacak bazı şeyler var. Birlik, beraberlik, dayanışma ve evde kalma. Evde kal Türkiye.
Evet, sanatçı dostlarımızın mesajlarını dinlediniz. Evde kalmak önemli şu süreçte. Ne olur dikkat diyoruz. Hayatınız, hayatımız önemli hepimiz için. Sadece kendimizi düşünerek değil. E, aile büyüklerimiz, çocuklarımız, komşularımız, bütün herkesin sağlığını düşünmek durumundayız. Şu an o süreçleri yaşıyoruz. O yüzden de bu mesajlar önemli. Merak etmeyin, evde kaldığınız sürece Şehir Ekran T V açık olsun. Birbirinden güzel programlar, sanatçı dostlarımız işte burada size keyifli anlar yaşatmaya çalışıyorlar zaten. Bahçevan da onlardan bir tanesi.